Kahramanmaraş Afşin'de baba oğul arazilerini gül bahçesine dönüştürdü. İlçeye bağlı Karagöz Mahallesi'nde çiftçilik yapan baba Mehmet ve oğlu Enes Şahin, arazilerini Isparta'dan getirdikleri güllerle donattı. Baba Şahin, diktikleri güllerin hasadını yapmak için sabırsızlanıyor.
Başkanımızın desteğiyle bizi teşvik etti. Sağ olsun, yani ne gerekiyorsa yaparım dedi. Biz de bunu Emre, benim oğlan işte avukat Abdullah Enes'le bununla girişimci olarak bu işe başlayacaktı. Ben de yardımcı olmak için ne gerekiyorsa üretime devam edeceğiz.
Oğul Şahin ise boş arazilerini gül dikerek değerlendirdiklerini belirtti.
İşte başkanımıza desteğiyle en azından arazi boş kalmamış oldu. Katma değerli bir ürün ekmiş olduk. Gelirimizi katlayacağız inşallah bu şekilde.
Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven de üreticilere desteklerinin süreceğini belirtti.